O değil, o evvel.
Bunlar bak.
Yok yani önünde de var bak.
Şunlar şey kurumuş artık. Bunlar da yeni çıkanları. Bunlar vitiligo, egzama, mantar, deri hastalıklarına çok iyi geliyor.
Baharda açanlar kurumuş. Tohumu dökülmüş yenisi. Sığır kuyruğu otu bu. Yanındaki de baharda çiçeklenmiş, kurumuş.
Koyuyoruz bu yaprakları. Tabii şu içini şu şekilde çırpıyoruz.
O kadar yeter. Yıkanmayacak ama.
Yıkanmayacak. Yıkanırsa bu, önemli olan bunun üstündeki kendi tozu. Kadifemsi bir yaprağı var bunun. Sadece şöyle çırpacağız. Bunu direkt e, bir kiloluk konserve şişeleri var. Onun içine koyup yağı da üzerine döküp bir ay bekleteceğiz. Güneş görmeyen bir yerde. O yağı e, bu yapraklardan süzüyor. Bir dilbentle sıkıyor. Krem şeklinde kullanıyor. Her gün kullanabilir. Şu yapraklar bak.
Hmm.
Kadifemsi. Mantara falan çok iyi geliyor. Kaşıntıya, vitiligoya, egzamaya.
Vitiligoya diyor.